Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Bildiğiniz gibi Brawl Talk geldi ve Brawl Talk geldikten sonra yeni güncelleme ne zaman gelecek bu merak edilir. Bugün yeni güncelleme ne zaman gelecek bunlarla ilgili konuşacağım. Videoya geçmeden önce like atıp abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdi videoya geçelim.
The end. The pain I felt is paid for, all is said and done.
Evet arkadaşlar, Brawl Talk'umuz uzun olduğu için ve bayağı yenilik geldiği için çoğu kişi fazla anlamadı. Bu yüzden de çoğu kişinin aklında sorular oluştu. Güncellemenin tarihinden önce arkadaşlar birkaç tane tweet'e bakacağız. Frank ve Dani'ye gelen birkaç tweet'e bakacağız. E, çünkü çoğunuzun aklında bazı sorular takılmış. Bana gelen sorular da var. Bunların cevabı olacağını düşündüğüm birkaç tweet var arkadaşlar. Bunlara ilk başta bakacağız arkadaşlar. Sonrasında da yeni güncellememizin tarihine bakacağız arkadaşlar. İlk öncelikle ilk tweetimizle başlayalım. Bu arada arkadaşlar videoyu mutlaka sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çünkü bayağı kişinin aklında sorular kalmış. Bu, bu soruların cevabı olabilecek tweetleri aldım ben. Zaten çok fazla yok arkadaşlar. Şimdi ilk tweetimizle başlayalım. İlk sorumuz Frank'e gelmiş. Sadece oyundaki tüm bunlar için heyecanlıyım diyor. Kafamdaki tek soru şu diyor. Hani e, bu dişli aslında normalde te- çevirdiğimiz zaman Türkçe'ye gear'ı, gear bildiğiniz gibi on birinci seviye özel bir buton gelecek arkadaşlar. Bunun da ismi gear. Bu gear Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman dişli anlamına geliyor. Ben bunu gear olarak okuyacağım arkadaşlar. Bu gear jetonlarının kutudan çıkma oranı ne kadar diyor. Yani bildiğiniz gibi yıldız gücü veya e, efsanevi çıkma oranları var bildiğiniz gibi. Gear çıkma oranı da gösterilecek mi falan diyor bir arkadaşımız. Ve Frank de buna cevaben arkadaşlar şunu diyor. Sen yakında öğreneceksin diyor. Yani benim tahminime göre arkadaşlar Frank burada açıkçası evet veya hayır demiyor arkadaşlar. Yakında öğreneceksin diyor. Ama galiba arkadaşlar e, ileride mesela Gear'lar oyuna eklendiği zaman yeni güncellememizle beraber Gear'lar oyuna eklendiği zaman bence Mega Kutuya bastığımız zaman aynı efsanevi oranı nasıl gösteriyorsa veya destansı veya yıldız gücü oranı nasıl gösteriyorsa bence Gear oranını da o şekilde gösterecek. Gear'ın kutudan çıkma oranını da gösterecek arkadaşlar diye düşünüyorum. Bence bunu merak edenler de vardı arkadaşlar. Şimdi asıl önemli konuya geçelim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bizim bu e, Brawl Talk'umuzda en önemli şey arkadaşlar kulüp ligi. Ve kulüp ligi ile ilgili arkadaşlar önemli bir soru var e, Frank'e. Hemen o soruya bakalım arkadaşlar. Pardon, Dani'ye gelmiş arkadaşlar. Dani'ye bir arkadaşımız şunu sormuş. Dani, bütün gün çalışıyorum ve bulunduğum kulüpten atılırsam diye endişeleniyorum. En önemli şeyin ders çalışmak olduğunu hatırlatmak isterim falan demiş. Arkadaşlar burada çalışıyorumdan kastettiği ders çalışmak. Yani diyor ki Dani, ben bütün gün boyunca ders çalışıyorum ve benim vaktim kalmıyor. Yani vaktim kalmadığı için de Brawl Stars'ta çok fazla aktif olamıyorum. Acaba aktif olmazsam beni kulüpten atabilirler diye endişeleniyorum diyor. Hani bildiğiniz gibi arkadaşlar kulüpten atılırsanız kulüp ligine katılamazsınız falan ya. O yüzden e, aktif olamayınca kulüpten atılma riski çok fazla arkadaşlar. O yüzden de arkadaşımız demiş ki ben endişeleniyorum, kulüpte aktif olamıyorum çünkü. Dani de buna cevap olarak şunu söylemiş arkadaşlar. Kulüple oynayacak vaktiniz yoksa dört maçınızı da tek başınıza oynayabilirsiniz. Hala kulübe bir bütün olarak yardımcı oluyor diyor. Arkadaşlar aslında burada arkadaşımızın sorusuna tam olarak cevap veremedi Dani bence. Çünkü arkadaşımız diyor ki benim vaktim olmuyor bazı çoğu zaman ve bu yüzden de kulüpte oynayamıyorum. Ee, acaba kulüpten atılır, atılma endişem var diyor. Yani kulüpten atılabilirim diyor. Ve Dani de buna cevaben şunu diyor. Kulüple oynayacak vaktiniz yoksa Tek başınıza da oynayabilirsiniz. İki mod var bildiğiniz kulüp liginde. Bir kulüple oynayabiliyorsunuz. Bir de ayrıyeten tek başınıza oynayabiliyorsunuz. Tabii tek başınıza oynadığınız zaman daha az kulüp kupası geliyor. Ama tek başınıza da oynayabiliyorsunuz. Oynayabiliyorsunuz diyor Dani burada. Ama şöyle bir şeyin cevabını vermemiş arkadaşlar. Hani arkadaşımız diyor ya ben kulübü yani giremiyorum, beni atar, atarlar diye endişeleniyorum diyor. Dani buna cevaben şöyle bir şey dememiş yani. E, sen kulübe girmezsen seni atmazlar ya da seni atarlar falan, böyle bir şey dememiş. Sadece tek başına da oynayabilirsin demiş yani. E, burada onun cevabını vermemiş arkadaşlar. Çok kişi bundan endişeleniyor arkadaşlar. Yani bazıları mesela diyor ki benim işim oluyor, Brawl Stars'a çok fazla giremiyorum gün içerisinde, aktif olamıyorum. Bu yüzden kulüpten atılma endişem var falan deniliyor arkadaşlar. Kulüpten atılabilirim diye korkuyorum falan diyen çok kişi var arkadaşlar. Bunu çok duydum ve gördüm. Ee, bu yüzden de arkadaşlar bir arkadaşımız da onların arasında tabii. E, açıkçası ben de çok fazla giremiyorum arkadaşlar ama yine elimden geldiği kadar gireceğim. Şimdi kısacası arkadaşlar Dani şunu söyledi. Yani diyor ki e, yani yapabileceğimiz bir şey yok. Kulüpten atılabilirsiniz e, ya da atılmayabilirsiniz. Onu biz engelleyemiyoruz. Çünkü arkadaşlar lider sizi atabilir. Onu engelleyemeyiz. Ama şunu diyor. Kulüple beraber oynamasan bile kulübün, kulüpten bağımsız bir şekilde tek başına da oynayıp kazanırsan kulübe yine katkı sağlayabilirsiniz. Ama garantisini vermiyor arkadaşlar. Kulüpten atılabilirsin veya kulüpten atılmayabilirsin falan, onun garantisini vermiyor arkadaşlar. Yani yine de kulüpten atılma endişesi hala da insanlarda var arkadaşlar. Buna bir çözüm getirilir mi onu bilemiyorum. Yani kulüpten e, mesela diyelim ki adam aktif, diyelim ki bu e, adam ders çalışacağından dolayı arkadaşlar aktif olamıyor ya. Onu atma ihtimalleri var. Ama gidip de kulüp lideriyle konuşursa falan atılmayabilir arkadaşlar. Hani buna Dani cevap vermemiş. Kısacası demiş ki sen yine tek başına oynayabilirsin. Kulübe yararın olur demiş. Şimdi arkadaşlar sonraki tweetimize geçelim. Bu arada bu soruyu çok kişi soruyordu arkadaşlar. Ben iki üç tane daha bu sorudan gördüm. Dani'ye ve Frank'e sorulan sorular arasında. Paolo'ya da sormuşlardı. Bu soruyu da bence çok kişinin aklına takılan bir soruydu. Cevap olmuştur diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi diğer tweetimize geçelim. Sonra yeni güncellememizin tarihiyle ilgili konuşacağız arkadaşlar. Şimdi diğer tweetimize geçelim. Evet, diğer tweetimiz de arkadaşlar yine Dani'ye gelmiş. Dani'ye şu soru sorulmuş. Sezon başını yıldız puanları için birden fazla altın bilet alabilecek miyiz? Bildiğiniz gibi arkadaşlar kulüp ligi geldikten sonra biletler de oyuna gelecek. Biletlerin yanı sıra ayrıyetten de altın biletler oyuna gelecek arkadaşlar. Ve arkadaşımız da şunu soruyor. Sezon başında yıldız puanları ile birden fazla altın bilet alabilir miyiz diyor. Ve Dani de buna cevap olarak yes demiş. Yani evet demiş arkadaşlar kısacası. Yani şunu söylüyor arkadaşımız tam olarak. Biraz benim de ilk başta kafam karıştı arkadaşımızın sorusunu biraz anlamak. Çünkü Türkçe çevirdiğimiz zaman biraz garip oluyor. Arkadaşlar hani bildiğiniz gibi altın biletler oyuna eklenecek ve bu altın biletlerden bir sezonda dört tane alabiliyoruz. Top en fazla dört tane alabiliyoruz diye hatırlıyorum arkadaşlar. Yani arkadaşımız da demiş ki birden fazla altın bilet alabilir miyiz? E, Dani de buna evet demiş. Yani arkadaşlar galiba yanlış hatırlamıyorsam dört tane falan bir sezonda dört tane altın bilet alabiliyoruz arkadaşlar. Bu altın biletlerle de giriş yapabiliyoruz. yetmiş beş yıldız puanına bir tane altın bilet alınabiliyor. E, ama bunun tabii ki de bir sınırı vardı galiba. O sınır dört taneydi arkadaşlar. Arkadaşımız da burada diyor ki bir taneden fazla alabilir miyiz? Evet, dört tane falan alabiliriz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gelelim güncellememizin tarihine. Arkadaşlar güncelleme tarihi ile ilgili şunu söylemek istiyorum. Tabii ki de bunu hiç kimse bilemez. Ee, sadece topluluk yöneticileri olsun ya da Brawl Stars'ın yanında çalışanlar olsun. Bunlar ancak bilebilir arkadaşlar. Ee, bu arada internet gitti galiba. Yani o yüzden arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Bu bir teori. Bu arada galiba iyice gitti. Aynen geldi.
Ee, bunların hepsi teoridir arkadaşlar ama teorilerin çoğu tutuyor benim. Yani önceki güncelleme tarihiyle ilgili bir teori de bulunmuştu. Belki o da tutmuştu. Brawl Talk tarihi de olsun. Bunlar da tutmuştu arkadaşlar. Bunu da tutacağını düşünüyorum. Ee, arkadaşlar ilk öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bildiğiniz gibi bizim Brawl Talk'lardan sonra üç gün veya en geç dört gün sonra ya da beş gün sonra işte Brawl Stars'a güncellememiz geliyor bakım molasıyla birlikte. Bunda da aynı şekilde olacağını düşünüyorum. Yani bunda da Brawl Talk'umuz bizim ne zaman geldi? Cumartesi gelmiş değil mi lan? Aynen, cumartesi gelmişti. Ve cumartesi geldikten sonra arkadaşlar bundan üç veya en geç dört beş gün sonra güncellememiz oyuna gelir arkadaşlar. Böyle düşünüyorum ben açıkçası. Çünkü çoğu Brawl Talk'umuzdan sonra yani üç dört gün sonrasında yeni güncellememiz oyuna eklenmişti. Bu da öyle olursa arkadaşlar tahminimce öyle olacak. Bildiğiniz gibi arkadaşlar on iki, on üçünde Brawl Talk'umuz geldi ve bugün e, ayın on beşi. Yani iki gün üzerinden geçmiş arkadaşlar. Tahminime göre çarşamba günü Brawl Talk'umuz gelecek. Yani tahminime göre ayın on yedisi gelecek. Çünkü arkadaşlar Brawl Talk'umuz diyorum pardon. Güncellememiz gelecek arkadaşlar. Çünkü genellikle dediğim gibi az önce dediğim gibi Brawl Talk'larda en geç beş veya altı gün sonrasında bizim güncellememiz gelir arkadaşlar. Ve bence bu şekilde olacak arkadaşlar. Güncellememiz birkaç gün sonra gelecek. Ve böyle baktığımız zaman arkadaşlar, bu şekilde baktığımız zaman tabii bakın arkadaşlar bunlar teori ama şunu söyleyeyim. Önceki Brawl Talk'lar yani bundan önceki beş Brawl Talk'a da baktığımız zaman hepsi birkaç gün sonrasında geldiği için arkadaşlar bu da o şekilde olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Çok fazla uzun sürmez. Zaten bildiğiniz gibi yirmi dört Kasım'da Kulüp Ligi gelecek. Ve Kulüp Ligi geleceğinden dolayı da arkadaşlar adamlar yirmi dört Kasım'a kaç gün kalmış arkadaşlar? on beş yirmi gün kalmış galiba. Aynen yirmi on dokuz gün kalmış arkadaşlar. Bu yüzden de biraz bayağı bir erken getirmeleri gerekecek arkadaşlar güncellememiz. Yani gidip de yirmisine getirmezler arkadaşlar. Çünkü yirmi dördünde Kulüp Ligi gelecek. O yüzden insanların hani oyuna alışması için, çünkü fazla yenilik geldi. Bayağı bir fazla yenilik geldi. Gear falan geldi. Oyun bayağı bir kar- karmaşıklaştı arkadaşlar. Ve Brawl Talk'u da çok şey anlamamıştı. Yani ben de açıkçası çok fazla anlamadım. Yine çok fazla izledikten sonra biraz anladım arkadaşlar. Yani bu yüzden de arkadaşlar insanların alışması için, kulüp ligi gelmeden önce alışması için güncellemeyi biraz daha öncesinden getireceklerini düşünüyorum. Bu yüzden de önceki Brawl Talk'larda olduğu gibi birkaç gün sonrasında güncellememiz gelir. Bu da arkadaşlar bize ayın on yedisi ve on dokuz arasını gösteriyor. Yani bu çarşamba veya cuma arasında Brawl Talk'umuz gelir kesinlikle bence. Yarın gelir mi diye düşündüğümüz zaman arkadaşlar yarın bence gelmez. Çarşamba bakın en erken bence çarşamba, en geç de cuma günü geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yani bakalım bence en geç cuma gününe kadar gelecek arkadaşlar güncellememiz. Sizler nasıl düşünüyorsunuz? Teorilerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Emeğimi karşı olarak da like atıp aşağıdan da abone olursanız çok mutlu olurum. Buraya kadar izleyenler de varsa onlara çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz ve bay bay.